Ne oldular? Febâ'u bi gazabin ala gazab. Ne kadar acı. Gazap üzerine gazap, gazaba uğradılar. Velil kafirine azabun muhin. Dünyada gazap üzerine gazap, zillet, meskenet onların oldu. Sürülme onların oldu. Korku içerisinde bir hayat onların oldu. Devletçik oldular ama izzetli bir devlet olamadılar, olamayacaklar da. Yani bugün geçici bir süre, 50 sene, 60 sene toplumlar için çok kısa bir süredir. Geçici bir süre devletçik olabilirler ama asla huzurlu olamadılar, olamazlar da. Niye? Çünkü Allah ayetlerinde böyle beyan ediyor. Hele bir de onların bugün böyle bir devletçik bile olabilmeleri, Müslümanların akıllarını başlarına almamaları, kendilerine lütfedilen nimetlerin kadri kıymetini bilmemelerinden kaynaklanıyor. Bizim zafiyetimiz onları güçlü değil, güçlü gibi gösteriyor. Bizim olmamamız onları devletçik olarak olmalarını, var olmalarını sağlıyor. Bizim izzet içerisinde olmamız onların o zillet, o gazap üzerine gazap, o hizi içerisinde aşağılık, rüsvay bir toplum olmalarına sebep olacaktır. Kaldı ki velil kafirin azabı muhin. Ahirette de ne azaplar ne azaplar, hem de alçaltıcı bir azap. Niye alçaltıcı bir azap? Çünkü onlar Allah'ın ayetlerini göz göre göre, Allah'ın peygamberlerini göz göre göre inkar ettiler. Allah'a verdikleri söze ihanet ettiler. Allah da ihanet edici bir azapla suça karşılık aynı ceza ile, benzer ceza ile onları cezalandıracaktır.